Evet, büyük bir sabırsızlıkla beklediğim Marvel Zombies'in bir de ikinci fragmanı yayınlandı ve hadi sizinle beraber fragmanı geçip incelemeden önce aşağıdan ufak bir like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok daha sevinirim dostlarım. İlk sahnede herkes sağa sola doğru koşuyor ve bir tramvayın içerisinde de bir zombi geliyor. Bu sahne İstanbul'da geçiyor olabileceğini düşünüyorum dostlarım. Çünkü aynı tramvayı Arka Sokaklar dizisinde de gördüğüme yemin edebilirim ve ayrıca sahnedeki yokuştan ötürü de buranın İstanbul olduğunu düşünüyorum ve bana kalırsa Marvel Türk izleyicilerinin fazla olduğunun farkında ve biraz da onları memnun etmek için böyle bir sahne tasarlamış. Artık düşüncelerinizi siz yoruma yazarsanız öyle veya değil. Ayrıca bir sonraki sahnede de zombilerin arasında Abomination'ı görmek tuhaf. Bildiğiniz gibi Abomination zaten Hulk'ın bir kopyası ve kendisi Gamma'dan dolayı bu şekilde dönüşmüş olan bir kişi. Yani eğer Abomination'ın bir bağışıklığı yoksa büyük ihtimalle diğerlerinin de bağışıklığı yok. Yani buna göre Hulk da zombi olabilir. Ve yapımın içinde konuşan zombi de gördüğüm zaman farkına vardım ki bu zombiler aynı zamanda da akıllı. Yani diğer yapımlarda olduğu gibi sadece kendi başına hareket eden ve her şey yemek üzerine kurulu bir zihniyetleri yok. Daha toplu, daha akılcı şekilde hareket ediyorlar. Ayrıca Blade'i de görmek güzel oldu. Bildiğiniz gibi Blade bir vampir olduğu için benim tahminlerime göre en azından zombiye dönüşemeyecek. Ama halen kafamda şöyle bir soru var. Blade'in kendisi normalde vampirlere karşı savaşırken bu sefer zombilere karşı savaştığı zaman vampirler ne yapacak? Yani onlar da gelip Blade'le beraber mi savaşacaklar yoksa tamamen Blade'in savaşmış olduğu federasyon ortadan mı kaybolmuş olacak? Ayrıca sevgili dostumuz Black Panther'ı de görmemiz çok güzel. Çünkü bildiğiniz gibi üstündeki kostüm kurşun bile geçirmiyor ve bundan dolayı büyük ihtimalle eğer çok güçlü bir düşmana denk gelmediği sürece normal zombiler onun kostümünü delemeyeceği için kendisi zombiye dönüşmeyecek. Ama büyük ihtimalle bütün ordusu ve bütün halkı tamamen zombiye dönüştü. Zaten yanındaki o siyahi ablaların da zombiye dönüştüğünü gördüğümüz zaman anlıyoruz ki Wakanda yıkılmış. Ben en son Wakanda yıkılmaz ve ayakta kalacağını düşünüyordum ama her şey düşündüğüm gibi değilmiş aslında. Bir de Thanos'u görmek aşırı derecede güzel. Bildiğiniz gibi normalde Thanos'un en büyük görevlerinden bir tanesi evreni dengeli bir hale getirip ardından yaşamı yok ederek devamını sağlamaktı. Burada sonsuzluk taşları elinde ama büyük ihtimalle tam daha kullanamadan ısırıldı ve dönüştü. Şimdi sevgili dostumuz Spider-Man'in de Stormbreaker'ı salladığını görüyoruz. Bu iki ihtimali gösteriyor. İlki, sevgili dostumuz Thor bu gezegene gelmedi ve Stormbreaker'ı buraya onlara yardımcı olması için gönderdi. Çünkü Thor kendi Hulk'ını da alarak başka bir uzay gemisiyle tamamen uzaya gitti. Yanında da Mjolnir olduğu için Stormbreaker en son işi bitince tekrardan geri geleceğini düşünüyor. Buraya kadar her şey okey ama asıl ikinci ihtimal var ki o beni aslında çok fazla düşündürtüyor. Çünkü bildiğiniz gibi sevgili dostumuz Thor tamı tamına 2500 yaşında ve bir sürü savaş ve bir sürü deneyim yaşadı. Bundan dolayı zombiye dönüşmenin çok kötü olacağına karar verdiği için Stormbreaker'la büyük ihtimalle Spider-Man veya başkası tarafından öldürüldü. Bundan dolayı Thor öldüğü için Stormbreaker da sevgili dostumuz Spider-Man'e kaldı. Tabi belki bu sadece bir teoridir ve Stormbreaker bizzat Thor'dan kendisi kopmuştur ve Hatta belki Thor'u bile kendisi öldürmüştü. Ama bunları tabii ki de yapımda göreceğiz. Ayrıca benim kafamı en çok karıştıran meselelerden bir tanesi ise Scarlet Witch. Bildiğiniz gibi What If serisinde Scarlet Witch'i görmüştük. Ve Vision da çok fazla ona bağlı olduğu için sürekli canlar buluyordu. Onların parçalarını yavaş yavaş Scarlet'e yediriyordu. Şimdi aynı şeyi tekrardan görecek miyiz? Yani sevgili dostumuz Vision sırf Scarlet'i doyurabilmek için bizim Avenger'ların peşine düşecek ve onları alt etmeye çalışacak mı, yoksa insafa gelip belki de onlara yardım edecek, belki de Scarlet'in karşısında duracak ama Scarlet'in koskocaman bir zombi ordusu var. Gerçi hiçbirinin Vision'a karşı durabileceğini zannetmiyorum ama en çok kafamı karıştıran detaylardan bir tanesi ise özellikle de bu zombilerin gruplaşması konusu. Çünkü bildiğiniz gibi iki grup olacak. Bir tanesi sevgili dostumuz Thanos'un, diğeri ise Scarlet ablamız. Bu iki grup karşı karşıya mı savaşacak yoksa birlikte mi savaşacak, işte orayı tam olarak bilemiyorum. Evet dostlarım ve canlarım, bu ufak tefek fragmandan çıkarabileceklerim bunlardı. Sizinkiler neydi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.